Umutlarımız hep yükseğe, birlikte.
İnsan Hak ve Hürriyetleri Vakfı Siirt Şube Başkanlığı tarafından temin edilen 4 tır kömür Suriye'ye gönderildi. Kömürlerin gönderilmesi nedeniyle 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda bir tören düzenlendi. Törende İHH adına bir konuşma yapan Servet Kılıç şöyle dedi.
İçimizi ısıtan bir hayırlı ve güzel işi başlatmak, uğurlamak üzere bir araya geldik. İHH İnsani Yardım Vakfı, bölge, din, dil, ırk ve mezhep ayrımı yapmaksızın dünyanın herhangi bir yerinde sıkıntıya düşmüş, felakete uğramış, zulüm görmüş, aç ve açıkta kalmış, savaş, tabii afet gibi sebeplerle mağdur olmuş, yaralanmış, sakat kalmış, evsiz, yurtsuz tüm insanlara insani yardım ulaştırmak ve bu insanların temel hak ve hürriyetlerinin ihlal edilmesini önlemek üzere 1992 yılından bu yana çalışmaktadır. Takvim yaprakları eskiyor. Yıllar geçse de savaş tüm yakıcılığıyla devam ediyor. Çadırdan kamplarda insanlar yaşam mücadelesi vermekte, ancak kış bastırınca hayat Suriyeli savaş mağdurları için dayanılmaz bir hal almaktadır. Aşılmaz çamur deryaları, brandaları dahi üşüten kar, elleri ayakları buz kestiren soğuk. Savaş sebebiyle göç etmek zorunda kalan milyonlarca insan yıllardır zor şartlarda yaşıyor. Kış geldiğinde ise dondurucu soğuk ve yağmur şartları yaşamı daha da zorlaştırıyor. Suriye'de milyonlar kar altında çadırlarda 11. Kışlarını geçiriyor. Kamplarda çöken çadırlar ve donan bebekler var. Kış tüm dünyada olduğu gibi Suriye'de de bütün ağırlığıyla geldi. Yağan kar ve aşırı soğuk milyonlarca iç mültecinin hayatını daha da zorlaştırmaktadır. 2 milyona yakın mülteci soğuktan donmamak için mücadele ediyor. Çocukların donarak vefat ettiği 150 bine yakın insanın bu kış soğuğunda çadır bile bulamayıp dışarıda sabahladıkları bu durumda İHH olarak sıcak evlerimizde sessizce bekleyemezdik. Bu kapsamda Siirtli kardeşlerimize yaptığımız kış kapıda yalnız bırakma çağrısı elhamdülillah karşılık buldu ve Siirtli kardeşlerimizin destekleriyle, teveccühüyle 4 tır kömür yardımını bugün itibariyle tamamlamış bulunmaktayız. Bugün de Suriye'de çadırlarda yaşayan kardeşlerimize ulaştırılmak üzere dualarla yolcu edeceğiz.
Değerli kardeşlerimiz, kampanyamız teveccühünüzle devam etmektedir. Desteklerinizle 5 ve 6. tırı göndermeye hazırız. İHH olarak her zaman mazlum ve muhacir kardeşlerimizin yanında durmayı sürdüreceğiz. Çünkü insanız, çünkü kardeşiz, çünkü ümmetiz.
Tırlar Çarşı Camisi İmam Hatibi Nevzat Erdebakoğlu tarafından dua okunmasının ardından uğurlandı. Törene İHH gönüllüleri ve bazı STK temsilcileri katıldı.
آله وصحبه وسلم.